Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Hattat B3065 uzay kabin serisi. Burada bakalım kabin nasıl oturtulmuş? Sonradan mı yapılma gibi yoksa gerçekten orijinal gibi güzel yalıtım yapılmış mı? Video çekmemin sebebi o aslında. Bu traktör incelemesi çok var kanalımda. Hemen kısaca bahsedeyim isterseniz. 65 yası da 68 beygir gücünde 3 silindirli. Belkis'in orijinal motoru var üzerinde. Ağır bir traktör, 3000 kilogram ağırlığı var. Genel detaylar olarak böyle. Torku yüksek bir traktör. Alçaklık yönünden çok hoşuma giden bir traktör. Alt açıklığına muazzam. Üstten de alçaklığı muazzam. Kesinlikle bahçeye çok uygun bir traktör. Şuradan bir sağlam. Şu profil sağlam ama şöyle bir profilden arkaya doğru giden bir yapı yapılmış. Şurası köşeli olsa takılır dallar. Bu şekilde arkaya doğru giden bir profil yapılmış. Güzel yapılmış ama. Arkaya doğru geçelim. İçine de geçeceğim. Evet, şuradan bu şekilde bir fitil yapılmış, silikon. 3000 kilogram kaldırma kapasitesi var bunda. Pistonlar var. Yine hassasiyeti ortadan alıyor.
Reklam parasını alalım yalnız hacı abi.
Şöyle efendim.
Reklam parasını alalım.
Daha sen vereceksin bana. Kaç bin kişiye gidecek bu? Şöyle açalım. Açtığınızda yaylı bir sistem var. Şöyle kapatıyorum. Açtığınızda şöyle yaylı bir açılış var. Şöyle devam edelim içine doğru. Ama tek kişilik yani, artık yanında oturan bir arkadaşı varsa artık oturması neredeyse imkansız hale gelmiş. Yine el frenlerin, kuyruk mil debriyajlarının bütün kolları yerinde, yerli yerinde. Şöyle her taraf yerli yerinde. Şuraya bir deri, yapay suni deriyle kaplama yapılmış. Dışı plastik, şuradan da görünüyor zaten. Yani üzerine oturtturulduğu sonradan belli oluyor. Ama yalıtım olarak etkili olacaktır. Şu malzemeler yalıtım olarak da kullanılabilir. Şöyle yukarıya bakalım. Görünüyor mu? Şöyle aydın yapalım. Yine burada kliması yukarı açılmıyor ama şöyle bir yalıtım malzemesi de var. Yukarıda iki tane hoparlör var karşıda. Şöyle oturalım bakalım. Evet. Bir kişilik yani. Şöyle bakıyorum. 2, 6 parmak, 7 parmak civarında bir yüksekliği var. Yine teyip kullanılmış burada. Zaten klimasının olmazsa olmazı şöyle bir durum var. Şöyle kapatalım. Kliması olmazsa olmazı mecbur olacak çünkü dışarıdan sirkülasyonu sağlamak için belli tuş var. Dışarıdan içeriye ilaç girişini engelliyor. Şurada klima, yine fan bölümleri. Elektronik bir kliması var. Şurada bir sürü havalandırma menfezi var. Bir sürü havalandırma menfezi var. Şurada da emiş bölümü var klimanın. Şurada teybi var. Güzel bir teyip mi? Evet, standart teyip, standart bir teyip var ama iki tane hoparlör var arkada. Evet. Silecekler burada.
Şurada fıskiyesi, şu fıskiyesi, bu sileceği. Kapıya bakın. Şöyle. Ama bak dışarının sesini bayağı bir azalttı yani. Gerçekten dışarının sesini bayağı bir azalttı. Yine vitesler yerli yerinde. Bunlar da caris kullanılmış durumda. Fren çok güzel. Fren sistemi çok güzel. Debriyajın yumuşaklığını yumuşatmışlar. Öncekiler daha sertti. Bu biraz da yumuşatılmış arkadaşlar bu seller. Bu kabin olması, uzun kabin olması değil. Normalde yeni çıkan seller biraz da yumuşatılmış. Debriyaj evet. Fren yine bu şekilde. Söylediğim gibi fren güzel. Yine 12 ileri 12 geri şanzımanı var. Yani 4, 3 ana vites, 4 ana vites, 3 takviye. Şurada da gerileri shuttle'ı verilmiş bu tarafta. Ama tam senkromeşli bir shuttle'ı var. Yani yapı olarak aynı bildiğimiz hatta da 3065, B3065 serisi. Ama kabinli isteyenler için demek ki biz sonradan bir kabini orijinal olarak aldığımızda şu malzemeleri koyduğumuzda da üzerine oturtturduğumuzda yani çok güzel bir yapı elde edilecek. Bakıyorum şurada kapıların kenarlarına bakıyorum, hiçbir açıklık yok. Hiçbir açıklık göremiyorum. Çok güzel oturtturulmuş, çok güzel yapılmış. Yine burada da aynı şey çalışılmış yani üzerinde. Şöyle şurada bir mandal var. Çektiğinizde tam sorun yok. Şöyle yaylı şekilde açılıyor silikonlu. Şu arkamıza dönelim. Koltuk yine bildiğimiz koltuk. Yine aynı tasarım. Şu kaplama güzel olmuş. Aşağıya da bir yine taban kaplaması yapılmış. Şu kolların, frenlerin, el frenlerinin yanına da bir kaplama yapılmış. Yani dışarıdan tamamen ses ve sıcaklık ya da soğukluk olarak izolasyon yapılmış. Yani çalışılmış, yani güzel yapılmış.
Nedim Yıldız hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Anana bu motoru alıver bu sefer.
<laughs> Eyvah.
Bak.
Ama o düşük beygir istiyor.
O Nazilli'de olmazdı ama burada anana bunu alıvereceksin.
Düşük beygirli istiyor.
Öyle var, düşük beygirli 240 var.
Tamam, onu ben yapacağız öyle bir şeyler zaten.
Anana bizden alacaksın motoru.
Tamam. <laughs> Şöyle. Evet, uzay kabin olarak gerçekten çalışıldığını tekrar tekrar söylüyorum. Üzerine sonradan hop oturtturma yapılmamış. Gerçekten hep çalışma yapılmış. Bakıyorum şurada hiçbir aralık göremiyorum. Şuralar hiçbir aralık yok. Şuralar silikonlar, lastikler bayağı güzel oturtulmuş, güzel yapılmış arkadaşlar. Orası kilitli. Öbür taraftan girebilirsiniz. Yine aynı. <laughs> Merhabalar. Yine aynı bu rops'u yine kaldırıp burada oluyor rops. İsteseniz sökülse bunun sağlamlığı yeterli olabilir mi? Yine de en güzeli bunu yine de kaldırmak gerek. Merhaba. Evet, bu şeyler arkadaşlar. Kendinize çok bakın. <laughs> Bir tane de videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.